Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, köyümü göstereceğim arkadaşlar ve yeni ev diktik. E, evet arkadaşlar, önce video geçmeden önce kanalımıza e, abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve güzel yorumlar gelsin arkadaşlar. Ve de <laughs> yağmur başladı. Evet arkadaşlar, önce reklam geldi. Tamam. Tamam arkadaşlar. Önce size yeni evimi göstereyim. İşte gidiyoruz. Şuradan dağlık yerde. Evet arkadaşlar, bu ne ya? Kapı şurada. O çok gidelim. Evet arkadaşlar, şöyle. Ama e, henüz hazırlamadım. Şöyle bir e, yer. Hala da usta gelip şuraları düzeltecek. Küçücük küçücük minik minik odalar. Ve arkadaşlar size bir şey göstereyim arkadaşlar. Kaç gündür de video çekmedik. Ee, birazcık sorunlar oldu ama sonra düzelttik. Şöyle köy de var arkadaşlar. Beyaz köy. İşte şöyle. Şimdi arkadaşlar bir e, size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar. Bakalım neredeydik? Hı, tamam arkadaşlar, şuralarda olmalı. Yani bir ıı, güzel bir şey. Korkunç da değil ama tuzak. Tuzak bir şey. Bakın, evet, şuraya gidelim. Ve işte şurada gördüğünüz mor. Arkadaşlar şurası böyle ama biraz korktum ben. Evet arkadaşlar.
Şimdi tamam. Ee, ben bu tuzağı biliyorum. O yüzden size de göstermek istedim. Size böyle bir şey ıı, rastınıza düşerse rastınıza düşerse bizim videomuza bakıp aynısından yapın arkadaşlar. Bakın. Mesela şöyle yaptık. Ben şurada dayandım. Çünkü arkadaşlar önce sandıklara bakalım. O ıı, altın, etler falan. Şuraya bakalım. Etler, sümük. Ama bunların amacını bilmiyorum. Bu ne demek? Yani yani arkadaşlar şuraya basanda işte bu oluyor. Bakın T N T'ler. T N T'ler vurmuşlar, koymuşlar arkadaşlar şuralara. Yani hemen o düğmeye bastıkça da şöyle mesela bir şey göstereyim. Mesela şundan e, beraber örttük. Mesela e, şöyle yaptık. Hı hı. Ve bilmiyoruz bunun altında ne var arkadaşlar, ama bakın mesela şu şuradaydı ve um, mesela mor. Evet işte bu. Evet arkadaşlar. Bakalım işte giriyoruz ve size amacını göstereyim. Şöyle bir şey. Bak bak bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani tuzağa düşecektik. Ve hiçbir altın, elmas falan hiçbir şey yok buralarda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sadece bir tuzak. Yani yine söylüyorum arkadaşlar, böyle bir yer gördü, gördüğün, gördüyseniz ben söylediğim yerleri, ben söylediğim şeyi yapın arkadaşlar. İşte şurada tuzak var. Tuzak yani arkadaşlar. Ve videomuzun da amacı işte oydu. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.